Herkese selamlar dostlar. Efsane koleksiyonların 4. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde de mükemmel koleksiyonlarla karşı karşıya olacağız. Hadi o zaman videoya geçelim. Bu bölümümüzün ilk koleksiyonu Etkin Eren Kök arkadaşımızdan geliyor. Kendisi koleksiyonunu ekonomik sıkıntılar yüzünden elden çıkarmış fakat şu anda tekrardan koleksiyonu toparlamaya başladığını söylüyor. Açıkçası ilk resimde gördüklerim beni delirtti. Mükemmel bir koleksiyon olduğunu şimdiden anladım dostum. Kendisi aynı zamanda da Güzel Sanatlar Heykel Bölümü mezunu ve çeşitli çizimlerini de bizimle paylaşmış. Pokemon oyunları ve kartları ile ilgili ve özel edition konsollarla ilgili büyük bir ilgisi olduğunu söylüyor. Şu andaki resme baktığımda Pikachu'lu Nintendo 3DS XL ve Yoshi Nintendo 3DS XL mükemmel gözüküyor. Çok güzel gözüküyor gerçekten. Önde bir tane DSi var sanırsam. Yan tarafında da bir tane Pokemon Center Edition, yani bayağı aslında nadir bulunan bir konsol olduğunu düşünüyorum. Bir tane New Nintendo 3DS var. Yan tarafta da bir tane Pokemon'lu Hori'nin yaptığı böyle D-pad'lerden var. Nintendo Switch için olanlardan. Nintendo Switch kutusu görüyorum. Bir tane Pokemon yazan bir kutu gördüm. Sanki bir Nintendo Switch'e ait Gamepad kutusu gibi. Yanında da bir tane DSi'nin kutusu var. Koleksiyonu ilerlediğimiz zaman rafının resmini çekmiş bize. Rafın üst tarafında da çeşitli McDonald's veya çeşitli yerlerden alınmış Pokemon figürlerini görüyorum. Şöyle Jigglypuff'ı gördüm. Alt tarafta da Xbox 360 oyunları, Xbox One oyunları, Nintendo Switch oyunları, Nintendo DS oyunları gördüm. PS Vita var. Biraz şurada Game Boy oyunları var. Onlar sanırsam Pokemon oyunları Red, Blue and Yellow. Alt tarafta da PS Vita gördüm. OLED ekran. Bütün oyunlar Pokemon'muş. Şöyle biraz zoom yaptığım zaman ben de fark ettim. Nintendo DS ve 3DS'deki bütün Pokemon oyunlarına sahip sanırsam dostum ve Heart Gold'u da kutulu olarak almış. Yukarı baktığımızda Pokemon Legend Arceus, Pokemon Brilliant Diamond, Pokemon Let's Go Pikachu, Pokemon Sword, Legend of Zelda Link's Awakening ve Legend of Zelda Skyward Sword HD'nin Nintendo Switch versiyonları var. Özellikle Let's Go Pikachu'nun çok nadir bulunduğunu biliyorum. Artık şu anda bayağı değerlendi o oyun. Tabii şu DS oyunları da çok değerli. Nintendo Switch case'i var. Onda da Pokemon'lu bir şeyler görüyorum. PS Vita'nın altında bir case daha var. Sanırım o da böyle bir Pikachu'lu bir <laughs> Pokemon'lu case. Çok güzel gözüküyor yani. Çok güzel bir koleksiyon dostum. Diğer resime baktığımızda burada Pokemon kartları ve değişik çeşitli şeyler var. Pokemon'lu kart versiyonlarıyla ilgili çok bilgim olmadığı için çok yorum yapamıyorum ama bayağı bir Pokemon'la ilgili içerik var burada. Burada hatta Nintendo 3DS oyunları, PS Vita oyunları, Wii ve PC oyunları karışık şekilde duruyor. Diğer rafta Ratchet & Clank Size Matters Edition bir psp gördüm. Bunu ilk defa gördüm açıkçası. Çok güzel gözüküyor. Yanında da Pokemon kartları var ve Pokemon figürleri var. Diğer fotoğrafta bir tane Xbox One gördüm. Bu sanırsam Cyberpunk Edition. Zamanında Cyberpunk bayağı bir pompalanırken, hype yaratılırken bu edition da çıkmış. Çok güzel bir edition aslında. Oyun o kadar güzel olmasa da bu çok güzel gözüküyor. Evet, galiba az önce kutu da buradaki gamepad'e aitmiş. Mükemmel bir gamepad var. Mewtwo ve Pikachu'nun olduğu bir gamepad, Nintendo Switch için olduğunu düşünüyorum. PlayStation 5 gamepad'i ve bir tane Nintendo Switch var. Ve şu anda duvardaki resimleri görüyorum. Kendisinin yaptığını anladım ben hani mailinden. Cidden öyleyse harika çizimler dostum. Ellerine sağlık. Duvarda da mükemmel gözüküyor. O şöyle bakıyorum, baya baya güzel şeyler. One Piece resimleri, Dragon Ball resimleri, Pokemon resimleri falan harika gözüküyor gerçekten. Diğer bir resme geldiğimizde de burada bilgisayarını görüyoruz. Biraz daha az önceki gamepad'leri gördüğünüz resimden biraz daha bir geniş açıyla çekilmiş. Turtles Shredder's Revenge'i oynamışsın herhalde en son olarak. Çok güzel bir oyun ciddi anlamda. Green Lantern posteri de bayağı retro, güzel. Bilgisayarına şöyle biraz baktım. Monster'ın bir oyun laptopu sanırsam. Böyle RGB ışıklar falan yanıyor altında. Süper bir koleksiyonmuş dostum. Harika, özellikle Pokemon Edition'ları ve şu Pikachu'lu 3DS XL'e hasta oldum. Teşekkürler paylaşım için. Evet dostlar, bu serimizin en farklı, en değişik koleksiyonlarından bir tanesiyle şu anda karşı karşıyayız. Abdullah Talayhan dostumuz 26 yaşında ve kendisinin mükemmel bir Beyblade koleksiyonu var. Hem Beyblade'in bu figürleri veya işte Beyblade'in aksesuarları mı denir ne denir tam bilemiyorum ama hem bunlara sahip kendisi hem de Beyblade'in oyunlarına sahip. Şu anda ben Beyblade hakkında çok fazla bilgim olmasa da bu seri bayağı ülkemizde seviliyordu bildiğim kadarıyla. 2000'lerin başında ülkemize gelmişti animesi. Fakat aynı zamanda da mangasının olduğu ve böyle işte oyunların insanlar tarafından oynandığı bir seri olduğunu biliyorum. Ve şöyle bakarsak hiç kutusu açılmamış mükemmel Beyblade figürlerini veya oyunlarını gördüm dostlar. Altta da tabancası var. Bu Beyblade'leri fırlattığı tabancası sanırsam. Bu seri hakkında çok bilgim olmadığı için yorum yapamıyorum ama kutular falan çok güzel gözüküyor. Hatta şöyle internetten bakıp birkaç tane ben de mi alsam falan diye araştırdım açıkçası. Şimdi diğer fotoğrafa geçersek de diğer fotoğrafta da Beyblade oyunlarını görebiliyoruz dostlar. Burada özellikle 3 tane Game Boy Color oyunu dikkatimi çekti. Kendisi de bunlarla ilgili bir tane not düşmüş. Animeden daha önce çıkan oyun serileri olduğunu söylüyor. Ben de anladığım kadarıyla bayağı nadirler. Zaten kutulu ve temiz bir şekilde gözüküyor. Alt tarafta PlayStation 1'deki Beyblade oyununu görüyoruz. PSP'deki Beyblade oyunu var. Wii'deki var. Nintendo DS'deki Beyblade'i gördüm. Game Boy Advance Japon versiyon bir tane Beyblade var. PlayStation 1'deki Beyblade oyununu da görüyoruz. Nintendo DS'te iki tane daha alt tarafta Beyblade oyunu gördüm. Bir tane daha PlayStation'da Beyblade oyunu var. Bayağı böyle mükemmel bir şekilde Beyblade oyunlarını toplamışsın dostum. Çok da güzel fotoğraflamışsın. Çok net ve çok güzel gözüküyor. Harika bir koleksiyonmuş. Bu koleksiyon hakkında yorumlarınızı özellikle bekliyorum. Hani ben bu konuda sıfırım ama mükemmel olduğunu ve çok değerli bir koleksiyon olduğunu kesinlikle düşünüyorum dostum. Teşekkürler paylaşım için.
Şimdiki koleksiyonumuz Anıl Arabacı arkadaşımızdan geliyor. Kendisi 15 yaşında ve rafında PlayStation 4 oyunlarıyla bizi koleksiyonu direkt karşılıyor. Şöyle bir oyunlara baktığımda yukarıda direkt Destiny'yi gördüm. Alt tarafta da Fallout 4, Lego Worlds, işte Star Wars Battlefront, Infamous Second Son, Watch Dogs, Dishonored, Red Dead Redemption 2, Uncharted 4 gibi güzel kaliteli oyunlar var. Buna ek olarak da Mortal Kombat X Large ve Grand Theft Auto 5'i gördüm. Bayağı da güzel oyunlarım var dostum. Yukarıda da bir tane böyle kırmızı sup var. İki tane de küçük figür görüyorum. Ve The Punisher yazıyor stickerla. <laughs> Yukarıda da Punisher'ın logosu var. Sanırım Punisher'ı seviyoruz değil mi dostum? Rafının diğer tarafına baktığımızda burada da psp oyunlarını gördüm. Bir tane Nintendo Switch oyunu var. Lego DC Super Villains. Yukarısında da iki tane PlayStation 2 oyunu gördüm. Turtles ve Avatar'ı görüyorum. The Last Airbender. Bir tane psp Street var. Köşede de PC oyunlarını, kutulu PC oyunlarını görüyorum. Burada dikkatimi çeken 3 tane de Nirvana kaseti olması. Bunları görünce çocukluğuma döndüm adeta. Çünkü bu 3 kasette ben de çocukken vardı. Hatta alttaki şu turuncu Nirvana'nın live konser kaseti de en sevdiğim kasetler arasındaydı. Of, bayağı güzelmiş. Bunlar herhalde sana akrabalarından veya abinden mi kaldı bilmiyorum ama güzel koleksiyon. Rafın yukarısında bir tane Slim PlayStation 2 gördüm. Ve bir sürü de Level dergisi var. Güzel bir koleksiyonmuş. Çok sağ ol paylaşım için dostum. Şimdi koleksiyon Serkan Efe arkadaşımızdan geliyor. Kendisi koleksiyona yeni başlamış ama <laughs> baya baya güzel şeyler de almışsın dostum. Şimdi şöyle bir bakarsak rafına Xbox'lar çok güzel gözüküyor. Bir tane Elite kasa Xbox var. Altında bir tane Arcade veya Falcon kasa bilmiyorum, işte ilk çıkan Xbox kasalarından beyaz olan mükemmel nostaljik olan kasadan var. PlayStation 3 Fat'i görüyoruz. Altında PlayStation 2 Slim ve Fat. Onun altında PlayStation 1 var ve Xbox'ların da gördüğünüz gibi şöyle hiyerarşik sırayla dizmiş arkadaşımız. En altta da Xbox'ın ilk Fat kasası var. Ben bu kasaya kara bela diyorum açıkçası. Zamanında buna böyle kara bela derdik arkadaşlar arasında ve mükemmel bir görüntü olmuş ya, çok güzel gözüküyor dostum. Diğer rafına geçtiğimizde de burada Grand Theft Auto oyunlarını görüyoruz. Grand Theft Auto 5, PlayStation 3'teki Grand Theft Auto Liberty City, PlayStation 3'te yine 4 ve 5 var. Alt katta da PlayStation 2'deki Grand Theft Auto oyunlarını görüyorum. Vice City, Grand Theft Auto 3, San Andreas'ta var. Bir de PlayStation 2'deki bazı oyunları ve 3'teki oyunları gördüm. Çeşitli de Lego figürleri var. Açıkçası harika bir koleksiyon dostum. Yeni başlamışsın ama koleksiyonun bayağı çok güzel. Bayağı böyle her zaman her videoda dediğim gibi ateş eden bir koleksiyon. Özellikle Xbox'ın şu eski kasaları var ya, çok güzel ya. Hatta şu beyazda bir de hard disk takılı. Çok güzel bir koleksiyonmuş dostum. Teşekkürler paylaşım için. Bayağı bayağı beni aldın götürdün anılara.
Videomuzun son koleksiyonunda İsmail hocamızdan geliyor. Kendisi devlet okulunda bir öğretmen ve uzun süredir de koleksiyonuyla ilgileniyormuş. 2005'te kadar dayandığını söylüyor bu koleksiyon toplama işlerine. Şimdi koleksiyona baktığımızda ilk olarak PlayStation 3'leri görüyoruz. PlayStation 3 Fat, Slim ve Super Slim var yan yana. Hatta Super Slim'in değişik bir edition olduğunu görüyorum. Böyle kırmızı renkleri var. Bir sürü gamepad var abi. Bayağı bir gamepad'im var. Şöyle nereden baksan ondan fazla gamepad var. Move aparatları, silahlar ve işte kamerayı görüyorum. Gamepad'ler çok güzel. Kırmızı gamepad var. Bir tane de God of War desenli bir gamepad gördüm. Beyaz gamepad'ler de çok güzel dostum. Konsollarda çok güzel gözüküyor. Bazı gamepad'ler de kutuda duruyor valla. Turkuaz rengi, gri, <laughs> baya güzel gamepad'ler var. Diğer resme baktığımızda bir tane PlayStation 1 Fat ve Xbox 1 Classic görüyorum. İki tane de Duke gamepad'ler var. Bu gamepad'ler Xbox ilk çıktığı zaman çıkan gamepad'ler. Daha sonra bunların daha ufak, daha işte slim denen versiyonlarını yaptılar. Bunların çok kaba ve büyük olduğu söyleniyordu. Ama bence gerçekten nostaljik ve retro değeri yüksek cihazlar. Bakın iki tane de burada olması da çok güzel. Xbox 360 Slim, iki tane de PlayStation 2 Slim görüyorum. DJ Hero 2 PlayStation 3 kutusu ve yukarıda Guitar Hero gitarı var. Kinect de var burada. İki tane de gamepad var. Xbox 360 gamepad'lerinden bir tanesinde Special Edition olduğunu gördüm. Bunların D-pad'leri böyle dönüyor. İsterseniz daha kabarık, isterseniz de böyle normal Xbox 360 gamepad'inin D-pad'i gibi de yapabiliyorsunuz. Şimdi el konsolları ve Nintendo köşesine geldiğimizde burada Nintendo Switch'i gördüm. Altında bir tane OLED PS Vita, bir tane de Slim PS Vita var. Sağ tarafta da bir tane psp var 3000 ve bir tane de psp Street var. Sökülmüş falan ama böyle bayağı güzel duruyor. Bir tane de Super Mario Bros. Wii Edition var ve genel olarak da bunların kutularını görüyoruz. Şimdi PlayStation 4 ve 5'in olduğu yer bayağı manyak dostlar. PlayStation 4 Last of Us 2 Edition, PlayStation 4 Fat Phantom Pain, Metal Gear Solid Edition var. Bir tane de PlayStation 4 Pro görüyorum. Böyle düz. Gamepad'leri var. God of War gamepad'i var. İşte PlayStation 5 gamepad'i. Bir tane de PlayStation 4 Slim var ama onda böyle bir tane sticker var. Onda böyle sonradan fark ettim. Bunların kutuları, gamepad'ler, mükemmel oyunlar. Burası gerçekten çok güzel İsmail Hocam.
Çeşitli filmler ve PC oyunları var. Burada dikkatimi çeken Metallica'nın DVD'leri ve Silent Hill filmleri oldu. Yüzükler Efendisi filmleri ve Blizzard oyunları da çok şık durmuş koleksiyonda. Koleksiyon çok güzel dostum. Çok teşekkür ederim İsmail Hocam bu paylaşım için. Çok güzel bir koleksiyonun varmış. Teşekkürler. Evet dostlar, bir başka efsane koleksiyonlar videosunun daha sonuna geldik. Koleksiyonlar gerçekten çok güzel. Seri de çok güzel gidiyor. Serinin ilerlemesi için videoyu beğenebilirsiniz ve paylaşabilirsiniz dostlar. Videoya katılmak istiyorsanız da açıklama kısmındaki detaylara bakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.